Merhaba arkadaşlar, bugün size yeni doğacak olan bir bebeğimiz için aldığımız ilk üç oyuncağı e, anlatacağım. Bu oyuncakları seçmekteki amacımız e, internetten okuduğumuz ve YouTube videolarından e, izlediğimiz kadarıyla da çocuğun ilk aşamada en çok ilgisini çeken oyuncakların bu oyuncaklar olduğunu öğrendik. Çünkü e, çocukların yeni doğduğu andan itibaren işitsel, duyusal, görsel e, zekalarının gelişim aşamasında olduğu için bebeklerin ilgisini çekecek ve onların duyusal ve görsel zekalarını e, ilerletebilmeleri için onlara faydalı oyuncaklar olduğunu e, gördük. Şimdi size oyuncakların tek tek e, açıklamasına geçeceğim. Seçtiğimiz ilk oyuncaklardan e, çıngıraklı ve e, sesli oyuncak. Bu oyuncağı seçmemiz, seçmemizin amacı hem e, çocuk elinde sallarken kafasına, gözüne vurmuş olsa bile içinde herhangi bir sert bir cisim olmadığı için ve yumuşak olduğu için e, bir bebeğimizin sağlığına herhangi bir zarar vermez. Aynı zamanda tutma sapına bastığımız zaman sesli olarak e, uyaran vermekte, aynı zamanda bu şekilde sallandığı zaman da kafa kısmının içindeki çıngıraktan da yine bir sesli uyaran vermek e, durumunda ve bu oyuncak daha bebeğimiz dünyaya gelmiş olmamasına rağmen evdeki e, haylazın en sevdiği e, oyuncağı e, oldu. <laughs> İkinci tercih ettiğimiz oyuncak da hışırtılı kitap diye e, geçen bir oyuncaktır. Bunun oyuncak mağazalarında farklı farklı ve versiyonları var. Hayvanlısı var, arabalısı var, gemilisi, uçaklısı, trenlisi, yani çeşit çeşit versiyonları var ama hepsinin mantığı aynı. İçinde bir hışırtı veren ve biz daha oyuncağı açmadığımız için tam gösteremiyorum ama şöyle içinde her sayfada alfabemizdeki çeşitli harfler var. Bu oyuncağı seçmemizdeki en temel amaç YouTube'da ve internet sayfalarında yaptığımız araştırmada <laughs> çocuğun şurada da gördüğünüz gibi, şurada hemen size yakından göstereyim. El-göz koordinasyonunun gelişimi, zihinsel gelişim desteği, görsel duyu gelişimi ve işitsel duyu gelişimi için çok faydalı olduğunu öğrendik. Bunu çocuğun eline verdiğiniz zaman hem bunun e, hışırtısından hem üstündeki renklerden ilgisini çekiyor. Aynı zamanda e, ilerleyen zamanlarda da tutamak ve e, dişi içinde kaşıyabileceği bir aparatı var. Üçüncü olarak seçtiğimiz oyuncak da hem çıngıraklı, aynı zamanda da şu etrafındaki hani kaplumbağa şekli de üç aydan sonra e, diş etindeki e, kaşınmalar için buraları e, ısırmak suretiyle e, diş etindeki kaşıntıları da giderecek. Bu oyuncağı seçmemizdeki amaç içeriğinin olabildiğince e, temiz olması. Sizin de gördüğünüz gibi bu oyuncak B P A içermiyor. P V C ve fitalat içermiyor. Yani bunu çocuğumuz e, ağzına soksa bile e, Allah'ın izniyle herhangi bir kimyasala maruz kalmayacak inşallah. Evet arkadaşlar, bizim ilk başlangıç olarak bebeğimize aldığımız ilk üç oyuncak bu şekildeydi. İnşallah videodan memnun kalmışsınızdır. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.